Karyolan geldi, bayılma şakası geldi aklıma.
<laughs> Markette bayılma şakası, deprem oluyor amına koyayım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Yüzüstü düşüyor bir de amına kodum zombi.
<laughs>
Arkadaşlar markette. E, o videomuz çok beğenilmişti. Karaköy'de.
Bugün sizlerle birlikte bir BRAİNROT çalım oynayacağız. Yani bu oyunda BRAİNROT'u alıp kendi base'imize doğru getirmeye çalışacağız. Ama bu sırada tsunami'ler gelecek. Tsunami'lerden kaçarak BRAİNROT almaya deneyeceğiz. Tsunami bize değerse eğer düşüyoruz. Dur bir gel gitsin.
Şimdi ben burada ben birkaç tane çalmıştım şeyden önce. Şurada Lili Larilo var. Burada da Six Seven var. Bunu aldık. Bunlara da buradan hız yükseltmesi yapabiliyorsunuz.
Ha, yok.
dokuz K oy.
Ölüyormuşuz aga bu arada.
Allah Allah. Bakın şimdi hızlandım, daha da çok hızlandım.
Ha vallahi.
Şimdi buradan geleceğim. Tsunami geliyor. Eğer tsunami'ye değersek, bu arada ben oraya girerim. Tsunami'ye değersek ölüyoruz. Ee, burada şeyler var. Siperler var. Siperlere giriyor. Kendimizi koyuyoruz. Ve uzaktan bir tane brain açılıp getirmeye çalışıyoruz base'imize. Amacımız bu. Abombardiro Crocodilo var.
Çok basit. Hemen bir altmış yedi çalayım.
Ah, ah. İleride daha değerlisi var. Orada bir tane üç nokta iki K görüyorum. O ne?
Aga elimizde BRAİNROT varken sopayla vurabiliyoruz.
O ne ama?
Bilmiyorum, çok değişik bir şey.
Aa oğlum. Her aldığımda Aga her aldığımda daha iyisi geliyor lan.
Ben şuraya bir koy. Aga bir tane gördüm, adam Dragon Kalemleri falan vardı adamın şeyi. Bu adam nerede bulmuş ya?
Öldüm.
Har- Haritanın en sonuna
Öldüm. Ya abi al, al git işte anasını.
koş. V I P mi? Hemen hızlıca.
Ups.
Heh.
Bak bana.
Sen niye bu kadar hızlısın? Koş. Hayır.
Hüseyin Bolt bir ve bir açacağım onunla.
Hayır, öldüm ya.
Ölmedim.
Hüseyin Bolt'la bir v bir mi atacaksın?
Aynen.
Çok tehlikelisin ben. Koş koş koş. Haritanın en sonuna gitmek lazım değerli şeyler almak için.
Hızlıymış o. Yat.
Hızlıymış, geri git.
Haritanın en sonu harbi misin? Değerli şeyler almak için haritanın en sonunu mu gitmemiz lazım?
He. Herhalde.
Sen bu işi biliyorsun.
Yakınlarda da çıkabilir ama. Öyle bir ihtimal de var.
Tabii gittikçe şans artıyor. Alamadım, yine öldüm.
Ben de öldüm. Allah kahretsin.
Dark geldi. Darking Bros. Şimdi ben hızımı birazcık da arttıracağım. Ee, tamam hızımı arttırdım. Şimdi daha hızlıyım. Yine öldüm.
<laughs> Mal.
Amına koyayım ya. <laughs>
<laughs> Salak herif.
Kanka ne bileyim, geçerim gibime geliyor sonra geçemiyorum.
Hadi bana da öyle geliyor bu arada. Geçirim diyorum, sıçıyorum bir anda.
Yarısında fark ediyorum öldüğümü. Yaş on beş yolun yarısı.
Babamın öldüğü yaştayım.
Dere dere dere. Mal.
<laughs>
<laughs> Embesil.
Abi pipi var, dur pipi alacağım.
Sen, sen onun için öldün değil mi? Anana bak, yine geliyor. Gelme. Gelme üstüme gelme.
Hadi abi bir anda geldi, göremedim orayı.
Ben burada bombardino guzini var, bunu alacağım. Zengin olmamız lazım kardeşim. Aga elimde bombardino guzini var, inşallah ölmem. Ölmedim. Amanız mal. Ya ya oğlum <laughs> baka girdim, baka girdim. Baka girdim. <laughs>
Benim olacak bu. <laughs> Benim olacak.
Git buradan.
<laughs> Ay.
Sana ne oldu oğlum? <laughs> Neredesin?
Nasıl yetmiyor? <laughs> <laughs> Hızım yetmiyor.
Yarrak. Bokum yiyeceksin, bokum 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 ye. Bokum ye.
kırk dokuz Robux verip çalarım bak çıldırtma beni burada.
<laughs> Gidip alırım ki yine oğlum.
Bok alırsın, Robux vereceğim.
Tamam geri alacağım.
Aa, hayır ya.
Hayır oraya kadar gidip geri alırım dümbük. Tabii ben senin gibi fakir değilim.
Fakir dedim çarpıldın amına koyayım ya.
Ben neyim ya? Bak hızım da artıyor sürekli. Dark ne yapıyor yanımızda aga?
Dark bilmiyorum. Dark.
Dark'ın da bir tane pipi kivisi var. Nubi'nin turtasini.
Hadi gel öldüm Allah'ım.
Dark'a dayayalım. Sen malsın oğlum, mal mal.
Senin hız kaç aga, hız kaç aga senin? Hız.
Benim yüz elli beş.
Ya abart.
Hayır, kırk yedi. Niye, ne yapacaksınız mı?
Merak ettim kardeşim.
Ben şimdi e, yatırım yapacağım. Geleceğe yatırım. Bunun adı kardeşim sen bilmezsin. Bunların adı geleceğe yatırım.
Allah Allah.
Aynen öyle. Şimdi.
Oğlum çok hızlı bunlar ya.
Ben gidip gelene kadar o bir milyon olur.
Sürekli de hızlı geliyor. Gene öldüm Allah kahretsin. Abi ben ne oluyor bana ya?
Sen biraz botsun o yüzden ölüyorsun. Yardım edeyim mi sana, uzaktan getireyim böyle bir şeyler. O ona bunu. Yıldırım. E, bitmeyecek bunlar. Sabahtan akşama kadar geliyorlar. Aha. Koş koş koş. Etrafımızdan güzel şeyler geçiyor ama onları almayacağız. Biz daha iyilerine göz diktik. on beş K, o on beş K mı saniyede? Arkada pusuda bekleyen bir göt var bak, sesi geliyor. on beş K'yı al.
Hadi kardeşim.
Gitmem için. Hadi kardeşim getir mi diyor.
Şu da gitsin artık. Tamam hızlı. Allah kahretsin.
Yıldırım geliyor hep. Dümbük ya. Bu gelene kadar ben bunun ananı satayım. Ya piçe bak. Piçe bak. Mal seni. Ay öleceğim. Salak. <laughs>
<laughs> Hayır ya ona koyacağım yeter lan.
Nasıl fakeledim ama seni ha bok. Pusuda bekliyor ya piç. Aa geliyor. Hızlı geliyor. Önümü kesmeye çalışıyor bak bak bak. Hay. İyi burada.
Aman hayır ya.
<laughs>
<laughs> Ya. Ya abi olmuyor.
Sen kötü oyuncusun. Öğreteceğim sana.
Ben çok iyiyim sen.
Tabii oğlum. Mesela ben şu an iki tane taşıyabiliyorum. Ben neyim ya bu oyunda var ya, ben bu oyunları çözüyorum. <laughs> Öğreteceğim size.
Öğretecekmiş kötü kılı. Biraz money lazım ya money.
Ben çok hızlıyım. Ben hızlıyım.
Benim yerim nerede? Ha. Çok garip bir oyun ama güzel.
Güzel güzel sardı. Hmm. Bunu satacağım. Bu da bir boka yarar yok. Son çıkan oyunlardaki şeylerin hepsini karıştırmışlar. Hani Grow a Garden Shop'u var. <laughs> Save BRAİNROT. Tsunami ile alakalı bir şey bir de. Karma karışık bir oyun ama bu ne?
İlginç.
Bakalım gerçekten oluyor mu? Eee, bu ne? Free Sigma Boy.
<laughs> Ya gene öldüm ya abi.
<laughs>
Yavaş diyor. Çok hızlı gidiyor.
Kaç gerekiyor bunun için bize? beş nokta sekiz milyon. Hemen toplayalım buradan. Hatta bu gidene kadar ben bir tane daha çalarım ya gelene kadar.
Ya ben nasıl öldüm?
Botsun bot. Öğreteceğim sana bu oyunu. Yıldırımdan hızlıyım be, ben neyim? <laughs> Arka zıplıyor bir de, garibe bak. Zıplaya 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 geliyor.
Hız.
Bende endeksler var. Lirili larila var. Lirili larila. Larila larila. V I P kaç Robux? beş yüz. beş yüz ne amına emine. Oğlum bunlar sürekli üstünden geçiyor. Ben ayağa kalkamıyorum ki. Ha şöyle. Burası mistik bölge. Gelme. Burası mistik bölgeymiş kanka. Amına koyayım seni. Koş koş. Bak gelebilecek misin bakayım buraya? Koş koş koş. Ha vuramadım. <laughs>
<laughs> Amına kodum. Aa ya orası bana.
<laughs> Nasıl öldü ama? A a a.
Sen götsün göt.
<laughs>
Adam değilsin.
Bir de buraya kadar koşmuş garip böyle birine. Uğraşmış buraya kadar gelip. Ben oraya giderim bu arada.
Adam.
Arkasında hızlı var. Ananı satayım görmedim. Öldüm ben de. Senin yüzünden. Aa, ölmemişim. Ölmemişim, ölmemişim. Oğlum ben hareket edemem ki. Sen yine geldin benim buraya kadar. Çıkamıyoruz kardeşim.
Aa bitsin artık kardeşim.
Ah. Yine yavaş geliyor bu arada. Buradan buraya geçmek için hız lazım.
Ya abi.
Hız, hız.
Tam geçtikten sonra öldüm. Allah seni parmaklayacağım.
Ben hızlıyım. Ben, ben seni parmaklarım, sen kendini parmaklama.
Vururum seni.
Aga iki tane taşıyabiliyorum değil mi ben? Doğru. Sen o kadar iyi değilsin de. Yani benim öyle bir özelliğim var yani, akıllı ol. Oğlum ayağa kalktığım anda geliyor.
Hayır ben.
Bu, bu ne kanka?
Göt kılına bak, bana ayar çekiyor.
<laughs> Bir de çekelim.
<laughs> Amına kodum.
Oğlum aa!
Öldün mü?
Ölmedim. Her seferinde
Abi bitsin artık, ben de gideyim.
yürüyemiyorum ki kanka. Büyük dalga geliyor, dalga. E ben öldüm bu arada.
Ya
Amına koyayım.
eşek. O da indondon alacağım. Bir zamanların en iyisiydi ama şimdi biraz çöp.
Tabii bende hala Odin'im var. Ben nostaljik şeyler yap yap- yapmak istediğim için. Yoksa işte oyunun en iyisi olurum.
Değil mi?
Olurum ama işte nostaljiyi seviyorum. Ne yapacaksın?
Ben de olurum da. Ben de seviyorum nostalji.
Ya ince hesaplamalarım sayesinde direkt geldim.
İnce hesaplamış göt kılı.
Sefsanevi bölgeye geldik. Bu ne? yüz on yedi K mı? Oy. Abi yürüyemiyorum ki ya. Yürüyemiyorum ki ya. Yürüyemiyorum. Hop hop hop. Abi bitmiyor bitmiyor. Bitmeden yürüyemem ki.
Hayır abi, bir durması gereken bir yer var ama durmuyor işte. Çok hızlı geliyor.
Ha belli bir yere gittikten sonra çok hızlı gelmeye başlıyor. Şu hızın oradan sonrası çok şey olması lazım. Ananı satayım. Abi yine geldi. Koş amına.
Hayır.
Aga yürüyemeden geliyor ya. Yürüyemiyorum ya.
Hayır yetişme. Yetişme. Hayır. Tamam.
Sen altına sıçtın galiba şey derken.
Yok sıçmam sıçmam devam ki.
Bende bir tane Grapes Medusu var ama.
<clears throat> Nükleer dinozor. Hayır. Tamam süper yavaş. Oh my god. Çaldım. yüz on K'lık.
Hayır. Hayır ölme, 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 ölmedim. Tamam süper yavaş olduğu için ölmedim.
Pepe ölme Pepe.
Çok zor oğlum ya. Aslında zormuş bu arada, kolay da değilmiş. Hesaplamaların çok iyi olması lazım. Oğlum sürekli yıldırım geliyor.
Öldün mü?
Ölmedim. Tamam süper yavaş. Alırım onu ben. Tamam ölmedim. Çıkacağım şimdi buradan. Koş.
Neresi lan?
Koş zenci koş. Run nigga run.
Rahat. Bu herkes amına koyayım, ben yeriz.
Harbi zaman biz neden böyle bomba şey yapıyoruz ki? Arkama sürekli bakıyorum kanka şeyler tsunami'lerden çok arkamda bir tane piç var, o bekliyor beni.
Sen neresin ki oğlum? <laughs> Vuramadım.
Yetişeme, yetişemezsin bana. Ah ah ah. Lan biri bana vurdu mu?
Öldüm.
Oğlum.
Aa!
Aga benim ayağım takıldı düştüm ama. <laughs> Elimdeki şey de gitti.
<laughs>
Grapus Medusi gitti.
Gripper mı? Gripper ne oğlum?
Grapus, Grapus Medusi dedim kardeşim, sen anlamadın bak bu işi.
Gripus Gripus Medusa olacak o. Ben nükleer dinozorla çaldım yüz on K'lık.
Güzel. yüz on K mı? İyiymiş. Senin hızın kaç şu an?
Ne yapacağım benim hızımı küçük kız?
Söyle.
Sen söyle, ben de söyleyeceğim.
seksen iki.
yetmiş altı.
Ha, koymuşum.
Oyun güzel ya, sardı bu arada harbiden.
Beni sardı.
Yakında bu da tükenir yani. Dead Rails tükendi yani oyun. Aniden patlayan oyunlar harbiden hiçbir zaman şey olmayacak bu arada. Sabit durmayacak.
Ar- arkasında güzel bir şey olması lazım.
Mesela
Celebrant mesela elinden patlamadı. Arkasında şey var. Bayağı güncelleme falan getiriyorlar.
güncelleme getiriyorlar da mesela Dead Rails de öyleydi. Aniden patlayan oyunlar bir zamanda çökecek yani. Mesela Grow a Garden çöktü ama Bee Swarm şey bu.
Aga şu şeyin Grogar neden çöktü? Bir ara çok fazla oynadı.
Aga oyun sürekli kendini tekrar ediyor aga.
Nasıl yani peki?
Stoklara bak, stoklara bak, seed ekle, topla, mutasyona uğrat. Ya oyun sürekli kendini tekrar ettiği için bıraktı herkes.
Ben Roblox'a girmiyordum en son. Bir girdim ama şey yok ekranda. Grow a Garden falan filan yok.
Çöktü Grow a Garden çok fazla kendi...
Şey hala devam ediyor değil mi? Ee, doksan dokuz Nights hala oynanıyor değil mi?
Ne? Hala oynuyor tabi. Oyunda yenilikler getir oğlum, yeni bir amaç var yani.
Yok iyiymiş.
Grow a Garden sürekli kendini tekrar ettiği için bıraktı herkes.
Yıldırım gelmiş amına koyayım. Git buradan. Öldüm bu arada. Aa, arkasında yıldırım varmış. Ölmedim. Öldüm. Hayır. Kanka arkasında yıldırım varmış ya.
<laughs>
Nerede bu?
Nasıl öldüm ben?
Koş amına koyayım koş.
Amına kodum ya.
Bir tanesini aldı bir de piçe bak. Ya bir kalk ya ya.
Ne olur?
Oğlum biri bana vuruyor, benim sürekli ayağım takılıyor, düşüyorum ben.
Kaptırdın mı?
Kaptırmadım.
İyi güzel. Onu kaptırmam lazım.
Bir tanesini kaptırmadım. Bir tanesi kaptı ama. Kaptı ama.
Aldın mı birini?
Aldım.
Eşeksin ya. Kaptırmışsın birini.
Hayır oğlum diğerini de aldım. Ayağım takılıyor, düşüyorum sürekli base'e geldiğimde. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama. Lan at bu. Adın oğlum atın otuz iki milyon şeyi var. He. Eyvallah.
on iki milyon. Seni içer gözüne yumruk atayım.
İyiymiş bu arada.
Hedef büyük.
Maşallah maşallah.
Şu dalgalar bitsin de.
Dalga mı? Dalga dalga.
Abi niye sürekli yıldırım geliyor? Yarabbim şükür. Aşağı in. Bir tane daha alacağım.
Pıt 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 pıt. Oğlum ye, o yerinde duramadığım için öldüm. Sipere girecekken siperden sipere atlıyorum. Sen misin o?
Siktir giden.
Almaya geleceğim onu, bekle sen.
Bok gelecek.
<laughs>
Ya aga. Aga ne yapıyorsun ya?
Ay Allah'ım Allah'ım. <laughs>
Ya aga ne yapıyorsun amına koyayım ya? Yapma bak alacaklar. Ya.
Allah. <laughs>
Bekle sen aldatmayacağım sana. Sana aldatmayacağım onu.
Alacağım, hepsini alacağım. Hiçbir şey yapamazsın sen bana.
Böyle yapacağım ki sen bekle aga.
Sen hiçbir şey yapamazsın. Ay le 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 le.
Ad, ad bana verdi. Sikik. Bekle sen amına kodum.
Ne verdi sanat?
Hotspotumu geri verdi. Çaldım. Bekle sen bekle. Bekle ben sana o haram zıkkım edeceğim.
Yapma şunu ya piç.
Bekle sen.
<laughs> <laughs> Oğlum bana birisi vuruyor, bir tane göt vuruyor bana. Ad mı?
Çarpıldım.
<laughs> Mal. <laughs> Öldün mü?
Öldüm tabi.
Lan Dark'ım Dark Dark öl bakayım Dark Dark. <laughs> Aga Dark'ın elinde şey vardı, bir koydum Dark öldü. Ölmedi de yani. Bir daha vurdum. Aa süper yavaş süper yavaş zıpla zıpla amma Dark ama vurmasan bana var ya. Yine geçerim ki.
Aha. At bana otuz üç M L milyarlık hediye ettik. Sikik seni, bekle şimdi. Uçacağım ben, uçacağım.
otuz üç, bende de otuz üç milyarlık var ki.
Bekle.
Az zaten bana da hediye etti ondan. Dümbük.
Bekle, uçacağım şimdi, uçacağım. Flash olacağım.
Bana da onu hediye etti dümbük.
Bir zıplayacağım var ya, diğer haritanın köşesine gideceğim.
E ben de öyleyim şu an zaten, bana da hediye etti ondan.
Çarpıldım.
Bu arada duramıyorsun hızdan kanka, haberin olsun. Daha kötü bence.
Hayır oğlum. Daha iyi.
Yani daha iyi olabilir bilmiyorum. Aa, ben nasıl öldüm? Ama yani bana da verdi. Senden önce verdi bana at. Ben ne güzel buraya koymayacaktım videoya ve senin hiç haberin olmayacaktı.
At bana da verdi oğlum, sen götoşsun götoş. Hile yaparak beni yenmeye çalıştın.
Yo oğlum zaten yaptım.
Yaptın da artık şartları eşit.
Tamam ben beş dakika önce aldım, sen şimdi aldın.
Mal. Oğlum mal mısın, yetişemeyeceksin.
Abi girsem bak gir kanka.
Mal. <laughs>
Girsem gireceğim ama ucundan o kadar hızlıyım ki yani düşün. O kadar hızlıyım ki duramıyorum.
Malsın mal.
Karşıya geçtim kanka yanlışlıkla.
Hızın kaç, hızın kaç?
yüz altmış beş.
Ne, neredeyse aynıyız. yüz elli üç.
Bayağı aynıymış. on hız oğlum, on altı hız.
Nerede oğlum?
Senden bir insan hızı daha hızlı yürüyorum şu an. Bir Roblox insan hızı daha hızlı. Amına amına.
Ya!
Yavaş mod ne kanka? Ha tamam iyi. Şöyle yapacağım. Öldüm sen de.
Ya abi tam gideceğim hızlı geliyor. Ölmedim ben, hala yaşıyorum. Tam gideceğim hızlı geliyor, gidemiyorum. Durulmuyor bu arada.
Ha?
Zor duruluyor.
Ne zor duruluyor anlamadım.
Aga duramıyorsun yani çok hızlı olduğun için.
Ya sabahtan ben ne diyorum amına koyayım? Yoksa almıştım ben seni çoktan. Keşke burada hızını ayarlayabilsem bu arada, çok iyi olur. Yeter amına koyayım, duramıyorum ya. <laughs>
<laughs>
Duvara çarptığım için ölüyordum az kalsın. Adınızı merak ediyorum şu an var ya.
Adınız abi uçuyordur bu arada.
Yani bu uçuyordur.
Yarabbim şükür. Ada bak amına koyayım.
Ad, aynı şey aynı şey.
<laughs>
Ölmedi lan.
Nasıl ölmedi?
Dark da burada, Dark da burada.
İntikam alacak şimdi benden.
Sana bir <laughs> Aa, öldü şimdi.
<laughs>
Aga Dark Dark'a bir Dark bana bir koydu uçtum ama. Tabii ben sizden daha iyi olduğum için hepinizin önündeyim.
Aa ölmedim.
İkimizden birisi ölmedi. İkimizden birisi ölmedi. İkimiz de bu dünyaya fazlayız. Hadi öl artık.
Bak beraber beraber birlik olalım.
Tamam olur bak yapma vurma, tamam mı, vurma.
Dur.
Anla anlaştık anlaştık.
Tamam durma. Bırak bırak, tamam, anlaştık anlaştık.
Oha lan haritanın sonuna geldik.
Tamam six seven aldım. Öldüm. Kaç. <coughs> Tamamdır, çaldım. Aa bak abi çarpıldım çok hızlı olduğum için.
Bana birisi vuracak gibi hissediyorum. Bir tane göt gelip bana vuracak gibi hissediyorum. Oh yeah bro. iki. Hop üç. Ben neyim be? Şimdiki.
<coughs>
Yapma lan. Lan yapma lan. Şu adam çok korkutucu kanka bak. yüz dokuz B diyor.
Abi.
Bu ne oğlum?
Gelmeyeceğim oğlum.
Bir şey denedim. Oldu mu? Oh, oldu. Nereye gelmeyeceğim mi?
Gel artık oğlum. Çalmayacağım mı?
Bekle çalacağım. Şu an ben bir şey buldum. Uçtum şu an, uçtum uçtum. Ben neyim be? Ben hep taktik buluyorum be. Şu an hızın kaç aga?
yüz altmış dört.
Benim de yüz altmış dört.
Ya aynıyız şu anda.
Evet.
Oğlum bitsin artık ya. Yetişemedim Allah kahretsin.
<laughs>
Ya amına koyayım ya.
Ne oldu lan?
Abi tam parayı almaya gidiyorum, hızlı geldi ya.
Öldün mü?
Öldüm tabi. Sence ölmemiş miyim?
Ölmüş öyle bir şey.
Aa.
Yapma lan. Oğlum yapma lan. Dümük, sümük.
Ne? Oğlum yapma lan. Oğlum yapma lan.
Sümük.
Oğlum yapma lan.
Sümük seni. Sümük.
Oğlum yapma lan.
Hakkı sümük nasıl bir küfür ama? beş megabayt.
Oğlum yapma lan. Oğlum yapma lan.
<laughs> Kendi de işte mal bana vururken.
Oğlum yapma.
Embesil işte ne bekliyorsun?
Oğlum yapma lan. Oğlum yapma lan.
Oh be maşallah maşallah. Elmedi Çegu. Çegu.
Yapma lan.
Hop. Piç. Kaç hızın şu an?
Söylemem, sen söyle.
yüz altmış altı.
yüz altmış sekiz.
Helalsin.
Küçük göt seni.
Ama şimdi benim hızım binlere çıkacak, haberin olsun.
Aynen aynen.
Ciddi diyorum bu arada. Lan oğlum benim evimde sopam gitti.
Ha ha.
Sopam yok. Sopam yok. Mesela benim doğal sopam var. Doğal sopayla hallederim işleri.
Doğal sopa ne?
Anladın sen. yüz k mı? Al sana bunu hadi. Bir şey yapmayacağım. Sen, senin gibi fakirler bunlarla uğraşsın.
<laughs>
Gidemedim amına koyayım. Oğlum benim sopam yok. Ben ne yapacağım ya?
Roblox Segar'a dönüştüm ya.
Bak izle. İzleyeyim bundan. Ne oluyor bana?
<laughs> Yerde koşuyor ya.
<laughs> Aga ben bana ne oldu?
<laughs> Yerde koşuyorsun.
Aga yapma yapma. Bir koşacağız şimdi, yapma.
Ne bana ne? <laughs> Sopayla kardeşim, yapacak bir şey yok.
Mal. <laughs> Öl lan ya, öl ya.
<laughs>
<laughs> Aga bu sopamı ben bir şey yapamıyorum ki ya. Git amına.
Beni ilgilendirmez.
Embesilko. Zıpla bakayım, zıpla zıpla zıpla.
Aga sana ne oldu? Baba bana ne oldu? Ben adımı unuttum.
Sikeceğim aga, hareket edemiyoruz ya.
<laughs>
Aha aha aha. Çok komik amına koyayım.
Baba bana.
<laughs> Baba sana ne oldu? <laughs>
Hayır ya.
Salak.
Hayır ya.
Var ya tam bir embesilsin aga. Embesil. Embesil.
Sen çıkan, sen oraya gidene kadar ben gelirim senin yanına, merak etme. O koçum.
Kanka çıkamıyorum ki olduğum yerden. Bir altta Allah Allah. <laughs>
Eğer sen bir dakika küçük konuşma lütfen.
Arka arka dört beş tane hızlı geliyor.
Tek...
Canavar tsunami diye bir şey var aga, tek atıyor herhalde.
Yok.
A- alayım mı?
Ha, aynı yere geldim.
Aga hareket edemiyorum. Zaten buraya ben de geleceğim bir saniyede aga.
<laughs>
Sorun o değil. <laughs> Sen az önce nasıl uçtun ama?
Bilmiyorum. <laughs>
Ya yeter aga.
Hayır. <laughs>
Uçtum. Hareket edemiyorum. Hah hah. Öldüm mü? Öldüm.
Baba bana ben adımı unuttum.
Ya yeter ya. Allah için yeter ya. Allah için, Allah için. Salaksın amına koyayım. Vuramıyor bir de. on beş saniye geriden mi geliyorsun?
<laughs>
İzle şimdi yarışacağım. Hoppa. Hop. Aynı hızda koşuyorum ben bu şeyle. Neydi bu dengeli ismi? Hızlı ortayla. Amına koyayım. Ha bu ay Ayaz Özten'e komik orada. <laughs> Hadi hadi hadi. Hadi geber git, geber git. Aa, salak seni, salak salak salak.
Ya bırak adamı ya. Adı döveceğim, banlayacağım sunucudan.
Ad mı o?
Adlı tabi. Ya Ayaz'mış.
Adın kardeşi.
Adının göt kardeşi.
Oğlum ben adın, adın kardeşini tanıyorum ama hiç şey etmedim. Oynamadım çocukla. Oynadım da nasıl diyeyim. Hani böyle sesini mesini de duymadım. Çocukla senelerden beri oynuyoruz. Ayaz'ın oğlum adın kardeşine bak. Şey alıyor benden. Ay amına koyayım.
Hadi ya. Ayaz da çıktı yarabbi şükür. Ya.
Aga ben emlakçılık yapmaya başladım, göstereceğim sana şimdi.
Ya yeter, hızlı hızlı yeter ya, bir yavaş gelsin. Heh şükür.
Bana bak. Bana bak amına koyayım. Arka
<laughs> Ya buraya.
git buradan.
Lan.
Git buradan. Vurdun mu lan?
<laughs>
Senin amına koyayım ben. Oğlum! Bekle, benim sopam niye yok kanka? Oğlum sopam yok, sopam sopam sopam. Sopa ne olmuş sana böyle sopa? Kaç hızın var şu an? Hızın kaç hızın?
Tane.
Ben de söyleyeceğim, söyle. Hızın kaç?
yedi yüz yetmiş.
Amına koyayım.
Niye?
Benim de bin yedi yüz yetmiş. Kim arıyor seni?
Bilmiyorum.
Su değil o. Su. O da su. Görmüyor musun abi su olup olmadığını?
Adı arıyor benim. Ama şu an videodayız kardeşim. Olmaz.
Ama uçsun mu? Ayaz bir sussana bir ya.
Ayaz'a bağırma lan. Karşında benim vursun yoksa.
Uçum. Ay le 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 le. Şunu satayım ya, bu ne bok almaya yarıyorsa artık. Tigrili'nin tigri. Sonra şurada yetmiş kalık gra ipus medusi var, şunu satayım. Senin bu arada benim benden aldıklarını düşürmüşsün sen, dümbüksün amına.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Ben alamıyorsam kimse alamaz.
Ya ben aldım aga. Ge- gidip geri aldım onları.
Tamam, ben de aldım. Abi Job Job Sahur aldım ben de.
Şop şop <laughs> bulama şop şop şop.
<laughs> Ben illa V I P mi alayım ben, onu mu istiyor oyun?
<laughs> Ya sen ver sen daha donuna götünü don <laughs>
Ya konuşamıyorum ya.
kurt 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 kış atlatır ama soğuk algınlığını geçirir ama kurt.
Ee,
Soğuk algınlığı. Anlasın.
sen ne anlatıyorsun?
Anladın, bilmiyor musun onu? Cahil.
Ay göt kılı.
Cahil.
Sen de daha yeni Google'da araştırıp gördün.
Yo ne alakası var?
Aa, bana burada şey.
Cahil.
Koş.
Cahil. Hep seni karakter değil. Oğlum şu var ya bir tane garip bir şey yani, şu adı neydi onun? Bu elemanı burundan dolayı geliştiremiyorum kanka. Harbi diyorum oğlum, geliştiremiyorum lan. Aga büyük burunlu bir tane şey var, onu geliştiremiyorum burundan dolayı.
Dur patapayım.
Hayır o değil.
Ne?
Garip bir şey böyle. Ya hayır ya, gelişmiyor ya, hayır ya.
Ezok Sekola nasıl alamadım?
Alamıyorum alamıyorum. Bok gibiler size. He, adam olun. Basamıyorum ya yeter. Onlar sen miydin bu arada o şeyler alan?
Bendim o.
Vay piç.
Aradan kaçıyor bir de.
Ya vuracaksın çünkü götoş.
Ne vurması kardeşim, ne zaman vurmuşum ben sana?
Çöpleri satayım ya.
Oğlum ben geliştiremiyorum lan bunları. Bak sinirim bozulmaya başladı kardeşim. Reset açayım kardeşim.
Çok hızlı olduğum için.
Ben çok fazla base'de vakit kaybettim. Senin yüzünden hepsi Bubs.
Bana ne?
Senin yüzünden.
Ne yapayım?
Aa para vermedi lan bu hiç neredeyse. Siktir lan buradan. Kanka ben şu an kaç tane taşıyorum biliyor musun?
Kaç tane?
altı.
Ne yapayım?
Hızın kaç şu an?
yüz yetmiş dört.
<laughs> on, on sana on <laughs> on ben konuşamıyorum. Sikeceğim. Şey böyle bay bay.
<laughs>
<laughs> Yapma yapma oğlum. Ah lan bu sana anlatacak.
Sen olduğun yere düşüyorsun.
Sana anlatacaklarım var be bu. Bana vuracaksın diye götünü yırtıyorsun ama bir tane tutturamadın amına koyayım.
Ha bak tutturdum öyle.
Ya bir siktir kalkamıyorum.
<laughs>
Sana anlatacaklarım var bu videodan sonra anlatırım, LoL'e gireriz. LoL'e yeni sezon geldi bu arada.
Okay.
Ne koyayım senin ben.
<laughs>
Bir açtım.
Aa.
<laughs>
<laughs> Çok güzel ya. Kapatalım mı burası? Bundan sonra.
Kaç dakika olmuş? kırk beş dakika olmuş.
Maşallah.
Şimdi senin yapamadıklarını yapacağım kardeşim ben.
Nerede gel?
Kaç istiyor şu an? yüz yirmi.
Gelsene oğlum. Korktun mu?
Ben çok korktum şu an. Ağ-, altıma sıçtım kanka, yapma ya.
Altına sıçma.
Üstüne sıç. Ay. <laughs>
<laughs>
Biz engelli olmuş kanka. Şu an bizim bu halimizi görse ne yapar acaba?
Bilmiyorum.
Şimdi ben bir, bir maksimum hız denemesi yapacağım. Bütün e, kaynaklarımı hıza harcayacağım. E, şu an yüz altmış sekiz. Buna şunları topladığım zaman
<coughs>
trilyonlarca gelecek yine. Üstüne koymuş muyduk bir şey bakayım? Koymuşuz, onu da alalım. Aga ben merdiven çıkarken uçuyorum.
Gelsin oğlum.
Nereye? Eee, tek tek tek. Paramız yetmiyor. Alo. Götün kaç kilo?
Sence?
on altı. Aga senin götünün kilosu senden daha büyük.
Oğlum basık tofaş gibi geziyor ya amına.
Neye basık tofaş gibi yazıyor? Kim basık tofaş gibi?
Ya amına hızlı da gelmezsin ya.
Psych an.
Gel bitirelim.
Tamam bitirelim hadi.
Oğlum merdiven çıkarken havaya yükseliyorum bir anda.
Bende de oluyor kanka. Soldan yavaş moda tıkla, soldan yavaş moda tıkla. Heh, gel. Yavaş moda tıkla, yavaş moda.
Yavaş mod nerede?
Sol üstte işte dün mü ki az önce bastın.
Ba orası mıydı?
Bak böyle yapıyorum aga. Hani bak, dur olduğun yerde bir şey göstereceğim. Dur bir dur. Ha, orası mıydı? Hani var ya böyle. Sadece nasıl diyeyim? Böyle yiyip içip yatanlar aynı onlar gibi. Ha, burası mıydı? Gel şuraya gel. Aga bunu sen san <laughs> amına koyayım.
Yerimde konuşuyorum ya. <laughs> Kalk.
Çalayım mı senin şeylerini?
<laughs>
Ya oğlum <laughs> çok kötüsün oğlum, bu ne? <laughs> Seninkini aga bu kaç kez geliştirilmiş baksana şuna bir.
Nerede?
Bu kaç kez geliştirilmiş? Şu an ben üstünde oldum bak.
Yedi seviye şu anda o.
elli seviye.
Ha.
Göt benimki kırk dokuz kez şey etmiş, geliştirmiş.
Nasıl geçireceğiz biz bunları?
Kanka gelişmiyor. Ben geliştirememiş.
Yo geri para veriyorum şu anda. <coughs>
Kanka mouse üstüne getirsem de benim geliştiremiyor.
Bazılarında olmuyor. Bazılarında olmuyor.
Niye olmuyor?
Bilmiyorum.
Kötü oyun. İyi pırt pırt.
Gel.
Ama neyse bitirelim.
Bitir.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomun burada sonuna geldim. Görüşmek üzere, bay bay. Seni tsunami açacağım, buraya gel. Ben de, ben daha hızlıyım, ben daha hızlıyım.
Gel atla.
Hop ay hop hop ay. Neyse.
Ay.
Ay.